üç. Hayatta kaldılar. üç.
Dörde kadar beş yok yani.
Ne olmuş?
beş, beş, altı, yedi,
beş, beş çünkü efsane olacak.
Evet. Bu sezonu da yani sezonu yani bölüm bölüm yaptık.
Ama yaptık yine.
Hı hı.
S- sa- sadece e, e, o, o, o şeyin gelmesi.
Bu daha iyi oldu. Benim Ege Efe bölümlerime de bakabilirsin. Bu hayatta kalma.
Hareket ediyor ama bu. Bu hareket etmiyordu hani.
Hı. Oha. Çok
Dur sesi duysunlar.
Kulaklarını da sağır etti. Bir de böyle şarkılar çekmiş.
Burada yaratıcı. Burası boş. S- sadece bu burada bazalt falan filan götüren T P yerleri var. Başka hiçbir şey yok. Oyun burada başlıyor. Buradan eşyalarını alıyorsun. Buradan eşyalarını alıyorsun. Buradan da eşyalarını alıyorsun. Ama eşyaları alma. Sen yaratıcı oldu.
Almıyorum. Sadece bakıp gösteriyorum.
Tamam. Göster sadece. Buradan da gözleri falan filan buluyorsun. Buraya açıyorsun.
Hı hı.
Ve oyunu bitiriyorsun. O kadar. Göstermeyeceğiz oyunu bitirmeyeni.
Ama ama
Burada da ben hapse gireceğim. İlerleri zamanlarda.
sonradan buradan dur söyleyip hemen direkt koordinata bakmanız lazım.
Bak. Hapse girdim. Girdim.
Galiba öyle bir şeydi.
Hayır. S- sadece o oyunda ha, dikkat etmeyenleri için oraya tuzak hazırladım. Ha, burada düşebilirler. Bak bak me- mesela buraya gidecek. Bak mesela buraya gidecek. Düşer şöyle. Bir de bu, burası. Burayı göremiyorsunuz.
Normal oynadığımız videolara da bakabilirsiniz.
Burada sandık ve içinde yok. Ya. Burada hemen düşebilirler herhangi bir zaman.
Ama
Aa, buraya düşürmüyor. Aa, ben buraya bariyer koymuştum.
sesi kapatın.
Yani tu- tuvaletim geldi. Ondan dolayı video bitiyor. Aa, çok... Dur, videoyu durdurabiliriz aslında. Bitmesin. Dur durduralım. Ben kaydedip çıkacağım. Dur, videoyu durdurabilirim. E, ben, ben ayarlayıp geldim. Ş- şimdi devam ederiz.
Evet, az sürdü.
Bir de ben, ben ayarladım şeyi. Dünyayı. Ayarladım. Fark ettiyseniz.
Düt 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 düt.
Oyun daha kolay. Sadece yaratıklar seni şey çok hızlı öldürüyor. O işte zor. Çünkü buraya kadar gelenler var ya.
Ben de hayatta kal modundayım şu an.
Hayatta kal modunda im im imkansız kurtulman.
Onları vurmaya çalıştım ama olmadı.
Onları vuramazsın. Ben onları hapse düşürmeye çalıştım.
Vurdum. Vurdum ama.
Düşemiyorlar.
Vurdum.
Düşüyor ama diğerleri geliyor. <laughs> Ya, burada kalmıştık.
Öldüm ya. Hayır ya. Hayır ya.
Dur oraya oraya. Eh, tamam buraya kalmıştık. Buradan nasıl geçeceğim? Aa, aa. Ya, ya zor yoldan geçiyormuşum. Ben olsam şuna kalmıştım. Diğer var. Şimdi şunu ayarlayayım. Heh, tamam. Ayarladım da şeyi. Bunu ayarlayamadım. Yani yapmayı. Çünkü ben noob bir oyuncuyum. Ondan dolayı. Tamam, ben kötü oyuncuyum ya. İlla böyle yapmam lazım. Hadi. Bak.
Yaratıcı modda olmam lazım benim.
Evet, hayatta kalma zar zor geçiliyor. Ondan dolayı dördüncü bölümü böyle yaptım. Ve burası boş. Boşuna gelmiyor.
Ben çok iyi oyuncu olduğum için ben sonsuz kurtulabiliyorum.
<coughs> Tamam, öldüm. Canım acımadı da sandığa geçelim. E atla. Tamam. Atlamayacağız. Çünkü oyunu bitirmek yine aynı. Ben kaydedip çıkıyorum.
Dur.
Ama beşinci bölümü anlatayım. beşinci bölümde şey var. İnşallah endin şeyine düşmezsin. Tamam. Kaydedip çıkıyorum.
Ben biliyorum.
Tamam. Beş, beşinci şeye girmeyeceğiz ama fragmanı yollayacağız. Ondan dolayı şu an görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz hemen abone oluyorsunuz.
Ve like atıyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz.
Çünkü en çok yorum istiyorum. Ha. Hiç yorum gelmiyor. Bak yorum yor, yorum bir olmuş. Biraz biraz fazla yorum atın ya.
Neredeyse bir olmuş.
Tamam, video bitti. Şu an neyi bekliyorum? Süre dokuz olunca bitmesini bekliyorum. Video süre dokuz olunca bitecek.